Herkese selamlar millet, nasılsınız? Bugün yine sevdiğimiz popüler oyunlardan bir tanesi olan 40 Burning Hot'la beraberiz. EGT'nin bildiğiniz gibi en çok tercih edilen oyunlarından bir tanesi. Geçtiğimiz günkü Flaming videosundan sonra bir de bakalım dedik 40 Burning'de güzel bir şeyler elde edebilecek miyiz? Başlangıç fena değil. 80 lira betten başlıyorum. 9K'lıkta gördüğünüz gibi bir kasamız vardı. 3000x'e kadar ödeme yapan 40 Burning Hot'ta maksimum almaya çalışacağız. Umarım denk gelir, gelmezse de en azından kasamızı güzel bir şekilde katlarsak yine de iyi. Yine 7 sembolleri bildiğiniz gibi en yüksek ödemeyi yapan semboller. Bu detayları artık çok uzun süre anlatmaya devam etmek istemiyorum. Maksimum ödemesinin 3000, en yüksek sembolünde 7'ler olduğunu, ortadaki ikinci, üçüncü, dördüncü reyle de yoncaların düşüp açıldığını bilsek yeterli. Güzel, burada dörtledik çanları. Çanlar da gene güzel sembollerden bir tanesi. Daha başlar başlamaz 3.5K artıya geçirdi bile oyun bizi. Bir önceki videomuzda, Flaming Hot videomuzda arkadaşlar, full ekran videomuzda hatırlarsınız ki bir etkinliğimiz vardı. O etkinliğe katılmanızı rica ediyorum. Burada da 80 liradan çok güzel bir kazançla başladık. Kasamızı doğrudan katladı bize. 19.000 TL, nice. Kafadan 32K'ya çıktık bile. Çok güzel oldu be. Evet abi, kısa videoları özlemiştik zaten. Şöyle hızlı hızlı vurup kaçtığımız videolar da güzel olur. Bir şeyler daha yap oyun. Bitirmeden bizi lütfen. Hadi. Nice. Çok güzelsin. 8000 TL'de buradan çok ender görünen ekranlardan bir tanesi. 5 tane doları gördük. Millet neler oluyor? Neler oluyor böyle başlar başlamaz dıran dıran. Devam edelim. Abi heyecanlanmamak mümkün değil. Oyuna bakar mısın? Tam anını denk getirmişiz gibi böyle. 9K'lık kasamızı 39K'ya kadar çıkarttık. 40'ta bırakacağız muhtemelen. Bunu çıkartabilirsek bir daha. Az önce yanlışlıkla düştüm 40'tan galiba. Fark edemedim ama. Aslında bırakabilirmişiz. Fark etmez ya, siz alıştınız artık böyle kısa videolara. 3 dakikalık 4 dakikalık videolarla güzel kazançlar elde ediyoruz. Açıkçası ben rahatsız değilim, şikayetçi değilim. Böyle devam etsin. Çok güzel. Burada da aldık ödememizi. Nice. 40'a çıkartmadı bizi ama olsun. Ama şimdi aynı şeyi söyleyemeyeceğim. 40'ın da üstüne çıktık burada. Nice. Arkadaşlar, canlar, şu son 3 spinde de bir şey atmazsa izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalımıza destek lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video hangi oyun olsun onu da yorumlar kısmına yazarsanız çok çok mutlu olurum. Flaming Hot videosunda, bir önceki Flaming Hot videosunda da etkinliğimiz var. Oraya da bir bakın derim. Videonun içerisinde detaylardan bahsediyorum.